Ben de öyleyim. Bak size anlatıyorum ama ben de öyleyim. Aşağı komşumuzdan haberimiz yok. Hasta mıdır, usta mıdır, aç mıdır, açıkta mıdır? Aklımıza bile gelmiyor. Aklımıza bile gelmiyor. Çünkü neye düşmüşüz biz? Bencilliğe düşmüşüz. Şimdi ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz. Estağfirullah. Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en. Bak iyi dinleyin burayı. Emir geliyor. Şimdi sıra sıra Allah emirler verecek bize. Diyor ki Rabbimiz, Allah'a hiçbir şey, şeyi şirk koşmadan, ortak koşmadan Allah'a kulluk edin. Emir, Allah'a kulluk edin. Ve bil valideyni ihsanen. Anne ve babanıza, ve bizil kurbe, akrabalarınıza, vel yetame, yetimlere, anası babası ölmüş, ortada kalmış yetimlere, vel mesakin, fakirlere, fukaralara. Bak geldi. Vel cari zil kurbe, yakın komşuya. Yakın komşuya. Bitmedi. Vel caril cünüb, uzak komşuya. Yakına da uzağa da. Ya biz karşı komşumuzdan haberimiz yok. Ne uzağa ya? Var mı? Karşı komşumuzdan haberimiz yok. Uzak komşuya da diyor, ayet okuyorum ben ya. Ve sahibi bil cembi. Yakın arkadaşa, yakınındaki arkadaşına. Allah'tan uzaktakine söylemiyor. Ve ibnis sebil, yolcuya. Ve ma meleket eymanüküm, yanınızdaki yani mülkünüz altında çalışanlara, işçinize, tarlanızdakilere, kim varsa hepsine ihsanda bulunun diyor Allah. İyilikte bulunun diyor komşularınıza. Ama biz bugün kapıyı çalıp da ya nasılsın, iyi misin? Hacı abi, hacı abla, kardeşim, dostum, var mı bir eksiğin? Ben her gün pirzola yiyorum. İçimden söylüyorum bunu tabii, adama değil. Sen aç mısın, açıkta mısın? Tüpünü alabiliyor musun? Doğalgaz faturanı ödeyebildin mi? Hiç bunları takip ediyor muyuz? Şimdi ne hale geldik biz? Bak ayet ne diyor? Ayet ne diyor? Ama biz ne yapıyoruz? Aa şimdi geliyor. Selam verirse borç isteyebilir benden. Bakmıyor oraya. Değil mi? Şimdi biraz zenginsen, zenginsen biraz, bir tane de böyle senden aşağıda, malı aşağıda olan fakir biri geliyorsa, şimdi selam vermeyeyim ben, görmeyeyim de borç istemesin. Yapmıyorlar mı bunu? Bu faizciler nereden müşteri buluyor kendine? Müslüman hacılar, hocalar, ablalar, abiler banka kuyruğuna niye gidiyor? Komşuluk yok, arkadaşlık yok.